Öldürülen Emir Cevdet Şaşmaz'ın sevgilisi olduğunu, olay anında yanında bulunduğunu iddia eden Vijdan Vatansever'e yanıt gecikmedi. Hemen bir parantez açalım. Bu hanımefendi bize Instagram'dan biri vasıtasıyla gördük ki oraya oklar çevrildi. Emir Şaşmaz'ın sevgilisi olduğunu, ölürken de yanında olduğunu iddia eden bir hanımefendinin haberleri bizim programda yayınlandı.
İddia eden bir bayandı.
Biraz sonra bunun VTR'leri de var. Onunla ilgili Nazlı Hamarat, Emir Şaşmaz'ın eşi, bir açıklama yapıyor. Emir Cevdet Şaşmaz'ın Kiev'de boğazı kesilmiş olarak bulunmasının yankıları sürüyor. Cinayet aydınlatmaya çalışırken iş adamının eşi Nazlı Hamarat ile sevgilisi olduğunu iddia eden Vijdan Vatansever adlı genç kız arasında bir tartışma başladı. Cevap vermiyordu değil mi?
Evet, ilk kez konuşuyor.
Cevap vermiyordu hanımefendi. Vatansever Instagram'da Şaşmaz ile samimi fotoğraflarını paylaşarak can yoldaşımı, hayat arkadaşımı kaybettim. Ellerim kelepçeli engel olamadım. O şerefsiz itin elinden seni alamadım. Kaçmaktan yaşayamadığımız aşkımıza üzülüyorum. Yazmasına Hamarat sessiz kalmadı. Hamarat şok bir iddia ortaya atarak Vatansever'in şüpheli olduğunu söyledi. Kocam Ukrayna'ya iş için gitti. Yanındaki kız da kuryeydi ve pırlanta taşıyordu. O kız şüpheli, kocamı o bile öldürmüş olabilir. Orada kocam ve iki kız beraberdi. Baş başa değillerdi. Yapımcımla sözleşmem var, daha fazla konuşamam, cenazeyi bekliyorum. Katil S.Y mi? Dün öldürülen Emir Cevdet Şaşmaz'ın yeğeni Nazlı Şaşmaz'ın Instagram'da iş adamının katiline ait olduğunu ileri sürdüğü bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafın altına bu şerefsiz abimin katilidir. Dünya malı dünyada kalır. Bir gün senin de gideceğin yer bir avuç topraktır yazdı. Nazlı Şaşmaz yengem dediği Nazlı Hamarat'a da sosyal medya üzerinden destek oldu. Yengemi yorumlarınıza alet etmeyin. Diğer yandan Emir Cevdet Şaşmaz'ın kardeşi İlknur Şaşmaz da katilin SY adlı biri olduğunu ileri sürdüğü bir tweet atarak aynı kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Nazlı Hamarat eşi Emir Cevdet Şaşmaz'ın öldürüldüğü haberini Instagram'da onun bu fotoğrafını paylaşarak doğruladı. Vijdan Vatansever Emir Cevdet Şaşmaz'la uçakta çekilen bu fotoğrafı ilişkilerinin kanıtı olarak sosyal medyada paylaştı. Çok karışık bir
Çok.
Ay çok karışık, insanın aklının alamayacağı kadar karışık
durum.
Aynen.
ve kötü bir pis bir şeyler var ama işin içinde.
Ve şey yok ortada. Cenaze onun belki de vicdan tarafından öldürüldü bile iddia edecek kadar ağır. Sevgilisi değildi diyor. Sevgilisi, insan sevgilisi olmadığı bir insanla böyle resimler çektirmez.
Kuryeydi diyor. Tabii canım, elinde nişan yüzüğü olduğunu söylüyor.
Yok o ya sevgili başka bir şey.
Şimdi bir VTR'ye gidelim, şeyi izleyelim. Ben çok merak ettim, buna takıldım. Çünkü en çok bizim programda yer verildi bu olaya. Çünkü bizim programda patladı yani bu vicdanın haberinin televizyona taşınması. Şimdi o VTR'yi izleyelim. Bu kız kardeşim hemen Bircan bu haberden bir kontrol etsene, altta yazıyor. Buyurun.
Bu şerefsiz abimin katili. Dünya malı dünyada kalır. Bir gün senin de gideceğin yer bir avuç topraktır. Şimdi herkese reklam çıktı. Atın tutun ölünün arkasından. Çoğunuz ne şerefsizsiniz öyle. Paraya ve reklama tapan birkaç ünlü olup da insan olamayanlara söylüyorum. Parayla satın alınan insan kılıklı şeytanlara. Allah tektir ve elbet sizin de ocağınıza ateş düşecektir. Dört duvar arasında olanları birkaç insan çok daha iyi biliyor sanırım. Yüreği yanan bizleriz. Şaşmaz ailesidir. Bu dünyalık hiçbiriniz değilsiniz. Şeytanın işbirlikçilerinin dilleri anca bu kadar zehirlidir. Benim Allah'ım var ve elbet bu dünyadan göç eden kulunun da hakkını savunacaktır. Beddua etmeyeceğim. Bizlere yakışmaz. Ama birçoğunuzu Allah'a havale ediyorum. İsim vermek bizlere yakışmaz ama o alev sizin de yüreğinize düşecektir elbet.
Şimdi ben son